Efendim bu V T R'leri bize yapan sevgili Can Tosun bir Vine fenomeni ve single hazırlığı var. Bize de bu V T R'leri yapıyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz Can'a. Evet, güzel gerçekten de. Bu arada ee, şimdi Twitter'da da konuşuluyormuş. Öyle zannediyorum, başka programlarda geçiyor. Bize de yeni geldi. Onu da hemen geçelim. Ee, Pamir, üç buçuk yaşında bir e, küçük kardeşimiz e, Zekeriya Köy civarında kaybolmuş. Ee, üç buçuk yaşında. Üzerinde kırmızı çizgili uyku tulumu var. Ee, görenlerin jandarmaya haber vermelerini rica ediyoruz. Adı Pamir, üzerinde kırmızı çizgili bir uyku tulumu var ve Zekeriya Köy civarında kaybolmuş.
Ya.
Bunu da buradan iletelim.
Sabah on birden beri.
Pamir'in fotoğrafı da şu anda ekranda, küçük kardeşimizin ee, ailesine geçmiş olsun diyelim. En kısa zamanda öyle zannediyorum olumlu sonuçları bekliyoruz. Gelirse güzel bir sonuç biz de program içinde hemen söyleriz.
İnşallah.
Programın ilerleyen dakikalarında bunu bir kere daha söyleyelim, unutmayalım arkadaşlar.
İnşallah ya.
Bir telefonumuz var, almadık. Bugün beklettik bayağı. Merve Memiş, Bayburt'tan. Merveciğim iyi geceler.
Alo.
Merve iyi geceler.
İyi geceler Beyaz.
İyi geceler. Neredendi?
Alo.
Bayburt'tan. Bayburt, evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
Beyaz.
Efendim.
Çok çok iyiyim, çok iyiyim. İyi geceler bütün herkese, konuklarınıza.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, okuyor musun, çalışıyor musun?
Hayır, şu an sınava hazırlanıyorum.
Sınava.
Evet, sınava hazırlanıyorum.
Lisede misin?
Hayır, lise bitti şu anda.
Ha, lise bitti, üniversiteye hazırlanıyorsun.
Evet, üniversite sınavlarına hazırlanıyorum.
Harika. Arkadaşlarınla mı seyrediyorsun bizi evde? Ailenle misin?
Evet, ailem, kuzenlerim falan hep birlikte izliyoruz şu anda. Bütün arkadaşlarım falan televizyon başındalar.
Sizin evde, öyle mi?
E- evet.
Bağlanmak için mi size toplandınız? Yani aramak için mi toplandınız?
Evet.
Aa ne güzel ya. Bak güzelmiş gerçekten. Peki soruların var mı?
Tabii ki de var. Kutsi'ye bir sorum olacaktı.
Kutsi'ye. Evet, alalım Kutsi'ye sorunu.
İyi akşamlar Kutsi abi.
İyi akşamlar canım. Merhaba.
Nasılsınız ilk önce onu söyleyeyim.
İyiyim. Muhteşem yani. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Bu kadar.
En bence bence en önemli soru. Çünkü artık kimse hal hatır sormuyor arkadaş. Vallahi devamlı albüm soruyorlar, bilmem ne soruyorlar. Bence en önemli soru. Nasılsın diyor.
Ben çok güzel.
İyiyim, iyi sen tamam.
Nasılsın? Bravo ya. Sağ ol.
Bu harika soru değil mi ya?
Benim de sana bir sorum var.
Sen nasılsın diyeceğim.
Tabii.
Ee, sen nasılsın? <laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyiyim ben, çok iyiyim.
Bak sana sorayım. Ya, yaptığın hayattaki en büyük çılgınlık neydi?
İyi geliyor sesin.
Benim mi?
Evet.
Bana soru sormak galiba.
Benim yaptığım en büyük çılgınlık neydi?
Evet.
Yaşıyor olmam.
Yaşıyor olman, evet. <laughs> Evet, felsefik bir cevap. Üniversiteli arkadaşlarımızdan gelenleri okuyacaktım, okuyamadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.